Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, elhamdülillah. Yeni bir ana başlıktan iki hadis okumuştuk. Bu yeni ana başlık Cihat ve Siyer kitabından sonra savaşlarda elde edilen ganimetlerin beşte birinin İslam devletine, yani topyekün Müslümanlara verilmesi gerektiğiyle ilgiliydi. Beşte dördü savaşanların, beşte biri ise devletin olacaktı. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın harcama yetkisi olacaktı onda. İşte onunla ilgili hadislere geldi sıra ve üç bin doksan üç numaralı hadis Sahih-i Buhari ve ana başlık Humus'un farziyetiyle ilgili. Ebu Bekir şöyle cevap verdi Fatıma kendisine geldiği zaman. Peygamber Aleyhisselam'ın vefatından sonra Fatıma Halife Ebu Bekir'e gelir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisine ait olan ya da kendisine ait olan demeyelim, İslam Devlet Başkanı olarak kendisinin idaresinde olan arazilerle ilgili bir isteği var Fatıma'nın, Allah kendilerinden razı olsun. Dedi ki Ebu Bekir buna karşılık, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Biz miras bırakmayız. Bize kimse mirasçı olmaz. Bizim geride bıraktığımız ne varsa hepsi sadakadır. La nuratu ma tarakna sadaka diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi diyor Ebu Bekir Fatıma'ya. Fakat Fatıma bu cevaba çok kızdı ve Ebu Bekir'i terk edip gitti. Ölünceye kadar da bir daha onunla görüşmedi. Fatıma Resulullah'ın vefatından sonra altı ay yaşadı. Ayşe şöyle demiş. Fatıma Resul-i Ekrem'in vefat ettikten sonra bıraktığı Hayber ve Fedek arazileri ile Medine'deki sadakalarından, yani Nadir oğulları ile Kureyza oğullarından payına düşen arazilerden kendisine düşen payı Ebu Bekir'den istedi. Fakat Ebu Bekir onun bir isteğini kabul etmedi ve şöyle dedi. Ben Resulullah'ın uygulamakta olduğu hiçbir şeyi terk edecek değilim. O ne yaptıysa ben de onu yaparım. Ben onun emirlerinden birini bile terk edecek olsam doğru yoldan ayrılacağımdan korkarım, dedi. Ancak daha sonra Ömer, Resulullah'ın Medine'deki tarlalarını Ali ile Abbas'a verdi. Hayber ve Fedek'teki araziler ise kimseye vermeyip elinde tuttu. Ömer şöyle demişti. Bu iki yerdeki araziler Nebi Aleyhisselam'ın sadakalarıdır. Bunlar olağanüstü durumlarda gelirlerinden yararlanmak için Resulullah'a ayrılmıştır. Bu bakımdan söz konusu arazilerin idaresi ve sorumluluğu devlet başkanına bırakılmıştır. Zaten bu arazilerle ilgili uygulama günümüze kadar hep böyle olmuştur diyor Ömer Efendimiz de. Yani Ali'ye ve Abbas'a veriyor ama o mallığa vermiyor. Aynen Peygamberimiz döneminde onlar nasıl kullanılmışsa o şekil kullanılsın diye Ali ve Abbas'a veriyor Hazreti Ömer de. Hayber ve Fedek arazilerini hiç vermiyor. Ve yine Humus'un farziyetiyle ilgili, ganimetlerin beşte birinin verilmesiyle ilgili ana başlık ve Sahih-i Buhari üç bin doksan dört numaralı hadis. Ve bu mal mülk gerçekten büyük sıkıntı. Allah bize af afiyet versin, akıl firaset versin. Yani bugünkü Müslümanların da bırakın öyle büyük başarılardan sonra mal ve mülke yenik düşmesini, e biz artık hiçbir şey olmadan dünyaya yenik düşmüş oluyoruz. İşte Müslümanlar ve miraslar, mallar, mülkler, saltanatlar nasıl olacak ya Rabbi bizi affet. Ve Allah'a çok yalvarıp yakaracağız. Sürekli Kur'an ve peygamberin bilgisinin altında bir hayat yaşarsak, umarız ki Rabbim o zaman bizi dünya fitnelerinden korur. Ya da ise dünyaya kendimizi tepetaklak bıraktığımız, attığımız zaman dünya bizim işimizi bitirecektir. Çok rahat. Malik İbni Evs İbnül Hadesa'nın şöyle dediği nakledilmiş. Malik İbni Evs bin Hadesan, Hadesan. Muhammed İbni Cübeyr bu rivayet ettiği hadisten bir kısmını bana anlattı. Ben de bu hadis hakkında bilgi istemek üzere Malik bin Evs'e gittim. Bana şunları anlattı. Ben öğleden önce ailemle birlikte otururken Ömer'in gönderdiği birisi gelip Ömer seni çağırıyor dedi. Ve ben de kalkıp onunla birlikte Ömer'in yanına gittim. Yanına vardığımızda Ömer deriden mamul bir yastığa yaslanmış oturuyordu. Altında hurma yapraklarından yapılmış bir sergi vardı. Ömer bu anda, Ömer bu anda İran'ı çökertmiş, Bizans'ın çok önemli yerlerini almış, Mısır'ı fethetmiş, büyük İslam devletinin başkanı, halifesi. İsterse ganimetlerin çok az cüzünden kendisine beşte birini kullanma etkisi onda saraylar yaptırır. Sarayları altın ve gümüş kerpiçlerden de yaptırabilirdi. Ama Ömer yapmadı bunu. Arabistan kıtasına sahip olan Peygamberimiz nasıl yaşamışsa, Suriye ve Irak'ın belli bölümlerini fetheden Ebu Bekir nasıl yaşamışsa, sadece İran, Bizans, Pers İmparatorluğu, Afrika değil bütün dünyayı fethetse de Ömer de farklı yaşamayacaktı. Yani Müslümanların en garibinin yaşadığı bir hayatı yaşayacaktı. İşte yanına vardığımızda Ömer deriden mamul bir yastığa yaslanmış oturuyordu. Altında hurma yapraklarından yapılmış bir sergi vardı Medine'de. Serginin üzerinde minder gibi bir şey de yoktu.
Kendisine selam verip oturdum. Ömer bana, ey Malik, senin kabilenden ihtiyaç sahibi bazı kimseler gelip benden yardım istediler. Ben de onlara küçük bir miktar yardım yapılması için talimat verdim. Sen bu yardımları al ve götürüp onlara paylaştır dedi. Ben ey müminlerin emiri, bu iş için başka birisini görevlendirirseniz deyince sana bu malzemeleri al ve dağıt dedik be adam diye çıkıştı. Ben orada otururken Ömer'in kapı görevlisi Hacip Yerfa içeri girip Osman bin Affan, Abdurrahman bin Avf, Zübeyir ve Sa'd bin Ebi Vakkas içeri girmek için izin istiyorlar. Müsaade var mı dediler. Ömer onların girmesine izin verdi. Onlar da içeri girdiler ve selam verip oturdular. Yerfa da kısa bir süre oturduktan sonra Ali ile Abbas da girmek istiyorlar dedi. Evet, kimler şimdi? Abdurrahman bin Avf, Zübeyir bin Avvam, Sa'd bin Ebi Vakkas, Osman bin Affan, Allah kendilerinden razı olsun. Cennette müjdelenen sahabiler. Sonra Ali ile Abbas, amca ile yeğen de beraber geldiler. İzin verildi. Onlar da içeri girdiler. Selam verip onlar da oturdular. Abbas dedi ki Allah kendisinden razı olsun. Ey müminlerin emiri, Ömer'e diyor. Ali ile aramızdaki şu davayı karara bağlasanız dedi. Abbas ile Ali Allah'ın Resulüne fey olarak verdiği, Allah'ın Resulüne fey olarak verdiği Nadir oğullarının malları konusunda anlaşmazlık yaşıyorlardı. Biliyorsunuz Nadir oğulları arazisi Haşr suresinde de Rabbim anlatır. Yahudiler kendileri teslim oldular. Bütün araziler, bütün mülkleri peygamberimize kaldı. Efendimiz nasıl harcayacaksa Müslümanlar adına harcayacaktı. Şimdi Abbas ve Ali de mirasçıları olarak, peygamberimizin mirasçıları olarak bu Nadir oğulları arazilerinden bir şeyler istiyorlar ama kendi aralarında da anlaşmazlığa düşmüşler. Osman'la birlikte gelen gruptakiler de ey müminlerin emiri, bunların arasındaki davayı karara bağla ve bunları birbirinden kurtar dediler. Ya Rabbi, Ya Rabbi bizi affet, bize afiyet ver. Ömer de bunun üzerine konuşmaya başladı. Biraz ağır olun, müsaade edin bakalım. Göğü ve yeri elinde tutan Allah hakkı için söyleyin. Siz Resulullah'ın biz miras bırakmayız, bize kimse miras olamaz, mirasçı olamaz. Bizim bıraktığımız ne varsa sadakadır buyurduğunu biliyor musunuz? Biz peygamberler miras bırakmayız. Kimse bize mirasçı olamaz. Bizim bıraktığımız sadakadır buyurduğunu biliyor musunuz? Osman ile birlikte olanlar evet Nebi Aleyhisselam böyle buyurdu dediler. Sonra Ömer Abbas ile Ali'ye yönelerek Ali ve Abbas'a Allah için söyleyin bakalım, siz Nebi Aleyhisselam'ın böyle buyurduğunu biliyor musunuz? Onlar da evet Nebi Aleyhisselam böyle buyurdu dediler. Ömer de şöyle dedi.
Bakın şimdi size bu konuyu anlatayım. Allahu Teala savaşsız olarak ele geçirilen bu malların, bunun adı fey, ganimet değil, fey. Savaşsız olarak ele geçirilen bu malların bir kısmını sırf Nebi Aleyhisselam'a vermiştir. Ondan başka hiçbir kimseye böyle bir ayrıcalık tanımamıştır. Nitekim Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Allah'ın o mallardan peygamberine fey olarak verdikleri için siz at ve deve koşturmuş değilsiniz. Yani siz savaş yapmadınız. Fakat Allah peygamberlerini dilediği kimselere karşı üstün kılar. Allah her şeye kadirdir. İşte Nadiroğulları kendi elleriyle teslim oldular. Allah da bunu peygamberine verdi. Bu ayeti okudu peygamber. Kim? Hazreti Ömer. Dolayısıyla bu mallar sadece Resulullah'a hastır, aittir. Ancak Allah'a yemin ederim ki o bu malları sizden uzak tutarak sırf kendi menfaatine kullanmamış ve kendisine ayırmamıştır. Allah'a yemin ederim ki o Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu malları sırf kendi ailesine, kendi menfaatine kullanmamış ve herkesin, bütün Müslümanların yararına kullanmış. Geriye de sadece şu an çekişmekte olduğunuz mallar kalmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ailesinin bir yıllık nafakasını işte bu mallarla sağlardı. Ailesinin bir yıllık nafakasını bu mallarla sağlardı. Geriye artanı da Allah hakkı için kullanılacak mallar arasına katardı. Allah için kullanacak neler varsa, savaşlar, savaş hazırlıkları, silahlar vesaire. Resulullah hayatı boyunca söz konusu malları bu şekilde işletti, kullandı. Allah hakkı için söyleyin bakalım. Siz bunu biliyor musunuz? Osman radıyallahu anh ile beraberindekiler evet dediler. Ömer, Allah kendisinden razı olsun. Abbas ve Ali'ye Allah kendilerinden razı olsun dönerek, siz de Allah için söyleyin bakalım, bunu biliyor musunuz? Dedi ve sözlerine şöyle devam etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra Ebu Bekir, ben Allah'ın Resulü'nün arkasından ümmetin idaresini üstlendim diyerek bu malları ele aldı ve peygamberin uygulamasını aynen devam ettirdi. Allah biliyor ki o bu mallar konusunda doğru, dürüst ve hakkaniyete uygun davrandı. Sonra o da vefat etti. Ve ben onun vekili olarak bu görevi üstlendim. Ben de bu malları ele alıp başkanlığımın iki yılı boyunca Resulullah Ebu Bekir'in uygulamalarını aynen devam ettirdim. Allah biliyor ki ben de bu mallar konusunda doğru, dürüst ve hakkaniyete uygun davrandım. Sonra siz çıkıp geldiniz ve bana bazı şeyler söylediniz. İkinizin söylediği de aynı şey. Ey Abbas, sen bana geldin ve kardeşinin oğlunun malındaki payını istedin. Ve Ali de gelip eşinin babasından kalan miras payını istedi.
Abbas peygamberimizin amcası. Peygamberimiz şayet miras bıraksaydı oğlu olmadığından dolayı mirastan pay hakkı vardı. Kimin? Abbas'ın. Ali de Fatıma'nın kocası, Fatıma da peygamberimizin kızı. Eğer peygamberimiz miras bıraksaydı Fatıma da alacaktı. Fatıma hak sahibi, Abbas hak sahibi, Ali Fatıma'nın vekili olarak ya da Fatıma adına konuşuyor. O da eşinin babasından kalan miras payını istedi. Ben de size Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biz miras bırakmayız, bize kimse mirasçı olamaz. Bizim bıraktığımız ne varsa sadakadır buyurup buyurduğunu söyleyip size cevap vermedim mi? Fakat daha sonra bu malları size vermenin uygun olacağını düşündüm. Yalnız ve size şu çözümü arz ettim. Dilerseniz bu malları size bırakayım. Fakat ileri süreceğim şu şartlara kesinlikle riayet edeceksiniz. Bu malları size vereceğim ama şartlarım şunlar. Allah adına bana söz verin. Bu malları Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Bekir'in Allah kendisinden razı olsun ve benim iki yıldan beri yönettiğim gibi yönetip işleteceksiniz. Asla bu uygulamadan vazgeçmeyeceksiniz. Vereyim size. Ne fark eder? Yük sizin olur. Demedim mi? Siz de bunu kabul ederek tamam malları bize ver dediniz. Ben de söz konusu arazileri bu ileri sürdüğüm şartlarla size bırakıyorum. Allah aşkı için, Allah hakkı için şahit olun. Ben bu arazileri söylemiş olduğum şartlarla Abbas ile Ali'ye bırakmadım mı? Orada bulunanlar evet dediler. Ömer daha sonra Ali ile Abbas'a dönerek onlara da Allah hakkı için söyleyin. Ben bu arazileri söylemiş olduğum şartlarla size bıraktım mı diye sordu. Onlar da evet dediler. Bunun üzerine Ömer Allah kendisinden razı olsun şöyle dedi. Benden bu verdiğim karar dışında bir karar beklemeyin. Benden bu verdiğim bu karar dışında bir karar beklemeyin. Yani ben size Peygamber Aleyhisselam'ın bıraktık, bıraktığı o arazileri size malla mülk diye verecek değilim anlamında bunu dedi. Gökler ve yerlerin onun emriyle, Allah'ın emriyle ayakta durduğu Cenab-ı Hakk'a yemin ederim ki ben bundan başka bir hüküm ve karar veremem, vermem. Eğer bu söylediğim şartlarla söz konusu arazileri işletmeyecek duruma düşerseniz tekrar bana iade edersiniz. Ben de bu işi gereği gibi yerine getiririm. Sahih-i Buhari ana başlık Humus'un farziyetiyle ilgili Kitab-ı Farzıl Humus, Humusun, ganimetlerin beşte birinin Müslüman devlete, peygamberimize ya da Müslümanların devlet başkanına kullanımı verilmesinin şart olduğuna dair bir ana başlık ve üç bin doksan beş numaralı hadis. üç bin doksan beş numaralı hadis. İbn Abbas şöyle der. Abdülkays heyeti bir defasında Resulullah'ın huzuruna geldi ve şunları söyledi. Ey Allah'ın Resulü, biz Rabia oğullarından bir aileyiz. Yani Rabia oğullarındanız. Bizimle sizin aranızda Mudar kafirleri bulunuyor. Bu yüzden yanınıza sadece haram olan aylarda gelebiliyoruz. Bize yapacağımız ve halkımızı çağıracağımız emirler verseniz bunları yerine getiririz. Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ben size dört şeyi emrediyorum. Dört şeyi de yasaklıyorum. Emrettiklerim şunlar. En başta Allah'a iman edeceksiniz. Allah'a iman nedir biliyor musunuz? Allah'tan başka ilah kabul etmeyeceksiniz. Ve Peygamberimize peygamberliğini kabul. Bu sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ellerini birleştirdi ve devam etti. Namazı kılacaksınız. Namaz gibi yaşayacaksınız. Namaz hayatınıza hakim olacak. Zekatı vereceksiniz. Ramazan ayında oruç tutacaksınız. Ve ganimet olarak ele geçirdiğiniz malların beşte birini Allah için vereceksiniz. Yani Medine'ye göndereceksiniz. Müslüman devlete. Allah için beşte bir. Yasakladığım şeyler ise ben tueddu lillah ve en tueddu lillahi humuse ma ganimtum. Ganimet olarak kazandığınızın beşte birini Allah için Müslümanların devletine yani Medine'ye vereceksiniz dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yasakladığım şeyler ise dübba, nakil, hantem ve müzeffet. Yani bu kaplarda yapılan içkileri de içmeyeceksiniz dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bu hadisten de ganimetin beşte birinin Müslüman devlete ait olduğunu, Müslümanların Allah için savaşlarda elde ettiklerinin beşte birini Peygamberimize ya da Müslüman devlet başkanına göndermek zorunda olduklarını söylüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. üç bin doksan altı numaralı hadis Sahih-i Buhari ve ganimet mallarından beşte birinin İslam devletine verilmesinin farziyetiyle ilgili bir ana başlık. Ebu Hüreyre ravi, benim mirasçım konumunda bulunanlar bir dinar ile paylaşamazlar. Allahu Ekber. Eşlerimin nafakası ile amillerin geçimleri ayrıldıktan sonra benden kalan bütün mallar sadakadır diyor tamam Peygamberimiz. Evet, Peygamberimizin bıraktığı miras Kur'an ve sünnet hepimize o da elhamdülillah. üç bin doksan yedi numaralı hadis Sahih-i Buhari. Ana başlık humusla ilgili. Ayşe annemiz şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde benim evimde bir kap içerisindeki küçük bir miktar arpa dışında canlılar için yiyecek hiçbir şey yoktu. Ben bu arpayı çok uzun bir süre yediğim halde bitiremedim. Sonra bir ara kalan arpayı tarttım. Bunun üzerine çok fazla geçmeden arpa bitti.
üç bin doksan sekiz numaralı hadis Sahih-i Buhari, ganimetlerin beşte biriyle ilgili ana başlık. Amr İbnül Haris şöyle der: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde silahı, beyaz katırı ve sadaka olarak bıraktığı arazisi dışında hiçbir mal bırakmadı. Şu anda sekiz on tane devletin, hem de zengin devletlerin var olduğu büyük bir araziye sahip olan Peygamberimizin mirası işte bu, hiçbir şey yok. O öyle yaşadı. Ne gelmişse eline dağıttı ve fakirlikten korkmadı. Allah'a güveni tamdı. Allah Efendi Mevla Rabbimiz zengindi, ganiydi, hamitti. üç bin doksan dokuz numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık ganimet mallarından beşte birinin verilmesiyle ilgili. Nebi Aleyhisselam'ın eşi Ayşe şöyle der: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastalığı iyice ağırlaşınca diğer eşlerinden benim evimde kalmak için izin istedi. Onlar da izin verdiler. üç bin yüz numaralı hadis Sahih Buhari ve ana başlık ganimet mallarının beşte biriyle ilgili. Ayşe şöyle der: Resulullah benim evimde eşlerinde kalma sırası bendeyken ve benim kucağımda vefat etti. Hatta Allahu Teala benim tükürüğümü onun tükürüğüyle birleştirdi. O sırada Abdurrahman elinde bir misvakla içeri girmişti. Kardeşi. Resulullah misvağı almak istiyordu fakat rahatsız olduğu için buna gücü yetmedi. Ben de misvağı alıp çiğnedim ve yumuşattıktan sonra Nebi Aleyhisselam'ın dişlerini misvakla temizledim. üç bin yüz bir numaralı hadis Sahih-i Buhari, ganimetlerin beşte biriyle ilgili ana başlık. Nebi Aleyhisselam'ın eşlerinden Safiye başından geçen bir olayı şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayının son on günü mescitte iken ziyaretine gitmiştim. Sonra kalktım ve dönmek üzere yürüdüm. Resulullah da benimle birlikte mescidin kapısına yakın bir yere kadar geldi. Bu kapı Nebi Aleyhisselam'ın eşlerinden Ümmü Seleme'ye ait evin kapısına bakıyordu. Bu sırada Ensardan iki kişi geçiyordu oradan. Ensarlı olan iki Müslüman geçiyordu. Onlar Resulullah'a selam verip adımlarını hızlandırdılar. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem acele etmeyin, durun. Bu benim eşim Safiye'dir buyurdu. Onlar da olumsuz bir düşünceye asla kapılmadıklarını ifade etmek üzere Sübhanallah, hiç böyle şey olur mu ya Resulallah dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şeytan insanın bedenindeki kan gibi onun içinde dolaşır. Ben onun sizin kalplerinizde bir şüphe bırakmasından korktum. Şeytan insanın bedeninde kanın dolaşması gibi dolaşır. Ben onun sizin kalplerinize bir şüphe bırakmasından korktum diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam.
Ve böylece bütün Müslümanlara da şunu diyor: töhmet yerinde görünmeyin, yanlış anlaşılacak bir duruş sergilemeyin diyor anlayabildiğim bu hadisinde de Peygamberimiz. üç bin yüz iki numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık ganimetlerin beşte biriyle ilgili. Ayşe annemiz şöyle der. Abdullah bin Ömer şöyle der. üç bin yüz iki numaralı, üç bin yüz üç numaralı Ayşe annemizden. Ben bir defasında Hafsa'nın evine çıkmıştım. Bu sırada Nebi Aleyhisselam'ın arkasını kıbleye, önünü de Şam tarafına dönmüş bir şekilde abdest bozduğunu gördüm. üç bin yüz üç numaralı hadis Ayşe annemizden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikindi namazını kıldırdığında güneş hala benim odamda idi diyor. Odama vuruyordu diyor. Yani bu ganimetlerin beşte biriyle ilgili bir başlık ama Peygamberimizin eşlerinin evlerini, odalarını gündeme getiriyor bu hadisler. üç bin yüz dört numaralı hadis. Abdullah bin Ömer'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında ayağa kalkıp hitap ederken Ayşe'nin evinin bulunduğu tarafa işaret ederek üç defa şöyle buyurdu. Fitne işte oralardan, şeytanın taraftarlarının doğduğu yerden ortaya çıkacak dedi. üç bin yüz beş numaralı hadis Amre binti Abdurrahman'dan Ayşe bana şunları anlattı. Resulullah benim yanımda bulunuyordu. Bu sırada birisinin Hafsa'nın evine girmek üzere izin istediğini duydum. Nebi Aleyhisselam'a, ey Allah'ın Resulü, birisi senin evine girmek için izin istiyor dedim. O da şöyle buyurdu. Gördüğüm kadarıyla o Hafsa'nın süt amcasıdır. Doğum kan bağıyla haram olanlar süt nedeniyle de haram olur dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. üç bin yüz altı numaralı hadis Sahih-i Buhari, ganimetlerin beşte biriyle ilgili bir ana başlık. Enes bin Malik'ten ravi. Ebu Bekir halifeliğe getirince beni Bahreyn'e göndermişti. Gönderirken de benim için bir belge yazmış ve bu belgeyi Resulullah'ın yüzüğü ile mühürlemişti. Bu yüzüğün üzerinde üç satır vardı. Bir satırda Muhammed, birinde Resul ve diğerinde ise Allah yazıyordu. Muhammed, Resul, Allah. Peygamberimizin zırh, asa, kılıç, bardak ve yüzük gibi şahsi eşyalarıyla ilgili bir ara başlıkta önce yüzüğünü öğrendik elhamdülillah. Şimdi üç bin yüz yedi numaralı hadis İsa İbni Tahman anlatıyor. Enes bin Malik bir defasında bize eski püskü iyice yıpranmış bir çift sandalet ayakkabı çıkarıp göstermişti. Daha sonra Sabit el-Bunani Enes'ten naklederek söz konusu ayakkabıların Resulullah'a ait olduğunu bana söyledi.
üç bin yüz sekiz numaralı hadis Ebu Bürde'den bir defasında Ayşe bize yünden dokunmuş yamalı bir elbise, yünden dokunmuş yamalı bir elbise çıkarıp gösterdi ve Resulullah vefat ettiğinde üzerinde bu elbise vardı dedi. Yünden dokunmuş yamalı bir elbise. Ve Muhammed Aleyhisselam Allah'ın en sevgilisi. Dünya ise onun ayağının altında. Bütün dünya hazinelerine sahip birisi. Ebu Bürde şöyle demiş: Ayşe bize Yemen işi kalın dokunmuş bir izar peştemal ile yamalı bir elbise gösterdi diyor Ebu Bürde'de. üç bin yüz dokuz numaralı hadis Enes bin Malik'te bulunan Resulullah'a ait bir bardak çatlamış ve o da çatlayan kısmı güneş bir parça ile tamir etmişti. Gümüş bir parça ile tamir etmişti. Asım el-Ahvel şöyle demiş: ben bu bardağı gördüm ve bu bardaktan su içtim. üç bin yüz on numaralı hadis Ali İbni Hüseyin'den nakil. Ali İbni Hüseyin ile beraberindekiler Hüseyin bin Ali'nin Yezid bin Muaviye tarafından şehit edilmesinden sonra savaş alanından Medine'ye geldiklerinde onu Misver İbni Mahreme karşıladı. Ali İbni Hüseyin, Hüseyin'in oğlu. Hüseyin bin Ali de Ali'nin oğlu. Ve Kerbela'da şehit edildi biliyorsunuz. Ve yapmamı istediğiniz, bana arz edeceğiniz bir ihtiyacınız varsa emrinizdeyim dedi Misver bin Mahreme. Demek ki Ali bin Hüseyin ve beraberindekiler Medine'ye dönmüşler Kerbela'dan. Ali bin Hüseyin hayır bir ihtiyacımız yok deyince Misver şöyle dedi: sen Resulullah'ın kılıcını bana verir misin? Çünkü ben seninle mücadele eden kimselerin bu kılıcı senin elinden zorla almalarından endişe ediyorum. Allah'a yemin ederim ki sen bu kılıcı bana verecek olursan şu canım bedenimden ayrılana kadar kılıcı ele geçirmelerine asla izin vermem. Ali, Ebu Cehil'in kızına talip olmuş ve onu Fatıma'yla Fatıma'ya kuma olarak getirmek istemişti. Bu durumdan haberdar olan Resulullah'ın işte şu minberine çıkarak şöyle hitap ettiğini duydum. Fatıma benim bir parçamdır. Bu durumda onun dinine, dininde sınanmasından endişe ediyorum. Fitneye düşürülmesin. Olur ya, isyan eder kocasına, günaha girer. Ben o sıralar ergenlik çağına, ergenlik çağına yeni girmiştim. Sonra Nebi Aleyhisselam kızı Zeynep ile evlenen As İbn-i Rabi'nin yakınları olan Abdüşşems oğulları ile olan hısımlığından söz etti ve As'ın bu hısımlığa bağlı kaldığını ifade ederek kendisini övdü. O benimle konuştu ve doğru dürüst davrandı. O bana bir söz verdi ve sözünde durdu. Ben asla helali haram, haramı da helal kılıyor değilim. Ancak Allah'a yemin ederim ki Allah'ın Resulü'nün kızı ile Allah'ın düşmanının kızı asla aynı nikahta bir araya gelemez. Ebu Cehil'in kızının Ali'nin nikahında olmasını ama Fatıma varken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna razı olmuyor.
üç bin yüz on bir numaralı hadis, Sahih-i Buhari ana başlık ganimetlerin beşte biriyle ilgili ama Efendimizin bıraktığı eşyalar gündemde. İbnül Hanefiye, Muhammed İbni Ali İbni Ebi Talib şöyle demiş. Yani Ebu Talib oğlu Ali, Hazreti Ali'nin oğlu Muhammed diyor ki, Hazreti Ali Osman'ın aleyhinde konuşacak olsaydı bazı kimselerin kendisine gelerek Osman tarafından görevlendirilen zekat memurlarını şikayet ettikleri zaman konuşurdu. Ali beni Osman'a gönderdi ve şunları söylememi istedi. Osman'a git, Allah hepsinden razı olsun. Ve ona bu bölgede Nebi Aleyhisselam'ın zekatı kimlere verdiğinin yazılı olduğunu söyle. Onun görevlendirdiği zekat memurları buna göre hareket etsinler. Ben bu yazılı belgeyi Osman radıyallahu anh'a götürdüğümde benim buna ihtiyacım yok dedi. Ben de bu belgeyi tekrar Ali'ye getirdim ve olan biteni anlattım. O da tamam öyleyse belgeyi aldığın yere koy dedi. üç bin yüz on iki numaralı hadis yine İbnül Hanefiye, Ali'nin oğlu Muhammed şöyle der. Allah kendilerinden razı olsun. Babam Ali beni Osman'a gönderip şöyle demişti. Şu yazılı belgeyi al ve Osman'a götür. Çünkü bu belgede Resulullah'ın zekatla ilgili emir ve talimatları bulunmaktadır. Allah'ın izniyle devam edeceğiz Sahih-i Buhari'den okumaya. Allah bize yardım etsin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.